Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu derc ettiğim hadiste diyor ki iki Roma'da fetholacak.
Evet.
Birinci Roma bugün Papa'nın bulunduğu yerdir. İkinci Roma İstanbul'dur. İstanbul düştükten sonra Moskova üçüncü Roma denmiştir. İstanbul'un adlarını getirdim buraya. İkinci Roma Latincesiyle ikinci Roma denildiği de müddet var.
Evet. Evet.
Güzel. İki Roma'da fethedilecektir. Sahabe soruyor. Hangisi evvel? Dikkat buyurla. Konstantin'in şehri evvel. <clears throat> Yani İstanbul. İşte İstanbul'un fethi müjdesi de letiftahannel Konstantiniye felenimel emiru emiruha ve lenimel ceyşu zalikel ceyş. Başka bir hadis daha var. Ama bu hadis ola ki uydurmadır derler. Benim Sebil'den kütüphanelerde görülür. Mecmua-ı Zevaid'in 6. cildinin 219. sayfasında hadisin aslı burada. İstanbul evvel. Peki bu Batı Roma'da fetholacak. Batı Roma'yı biz Kanuni devrinde fethedemedik. Kanuni devrinde Viyana'yı bile alamadık. Birinci muhasara Kanuni devrindedir. Başarısız oldu. Batı Roma'yı nasıl alacağız? 900'lü yıllarda daha İstanbul fetholmadan Kuzey Afrika'da bir devlet olan İhşitoğulları Roma'yı muhasara ettiler. Ama peygamber ne diyor? Doğu Roma evvel diyor. İstanbul evvel.
Evet.
Alamadılar, çekildi gittiler. Şimdi biz Kanuni devrinde alamadığımız bir yeri fethedeceksek Kanuni devrinden daha güçlü olacağız. Başka türlü bu olur mu?
Evet.
Başka türlü bu olur mu? Peki bizden başka İslam dünyasında İslam alemin derleyip toparlayacak ideolojisiyle, nüfusuyla, coğrafi vaziyetiyle, tarih mirasıyla müsait biri var mı? Yok. O zaman Allah bu ümmeti tekrar ayağa kaldıracaksa bizim liderliğimizde kaldıracak. Bunun kaldırmanın neticesinin de tarihte görülmüş en güçlü zamandan daha güçlü olacağına bu hadis şahit.
Evet.
Çünkü Kanuni devrinde bile fethedemediğimiz Roma'yı fethedeceğiz.
Evet hocam.
Yahu biz ne millet olduk? Bir milletin başına ateş yağıyor, biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor, herkes televizyonunu seyrediyor. Seyrederken de bir ahvah gözü alırsa televizyona, Bosna'da kan gövdeyi götürüyor. Karabağ'da Ermeni şunu yapıyor, bunu yapıyor, sabahleyin unutuyor. Bir adamın uykusu kaçsa, olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin.
Hani innemel müminune ihve. Mümin müminin kardeşi Kur'an'da, senin hayatında değil. O Ermeninin hedefi Türkiye'dir. Azerbaycan Türkiye'ye meyyal olduğu için bu dayağı yiyor. Bize dostluğundan bu dayağı yiyor. Ya biz ne vicdansız bir milletiz ki bizim yüzümüzden dayak yiyen bir dostumuza yardıma koşmuyoruz. Biz Lozan'da Osmanlı'yı gömdük diyor. Rıza Nur'un hatıratı bile, ama gömememişsin. Karabağ'da Osmanlı diriliyor. Varsın bugün mağlup olsun, yarın galip gelecek. Bunlar bu uyuyan milleti uyandırmak içindir. Hepsi kaderin bize mekri ilahiyesidir. Bugünkü kötü adamların kötülüğü bile böyledir. Çünkü başımıza musallat olan bu küfrü biz yıkamayacağız. PKK yıkacak, Ermeni yıkacak. Allah kafiri kafire musallat etmiş. Kafiri münafığa musallat etmiş. Senin işini kolaylaştırıyor.
Köndelen çay artık daha coşkun akacak. Aras türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Aras'ı ayırdılar, mil ile doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Aylaçın, canlaçın, men sene kurban laçın.